Oyun mekanikleri açısından oldukça enteresan bir yapım olan Ratchet and Clank Rift Apart, boyutlar arası geçişleri akışkan bir şekilde kullanan eğlenceli bir oyun. Oyunun en can alıcı noktası, kullanım şekilleri birbirinden farklı olan pek çok eğlenceli silaha sahip olabilmeniz. Hareketliliğin bir an bile hız kesmeden devam ettiği oyunda düşman ve boss çeşitliliği de oldukça fazla. Marvel Spider-Man bir ve iki oyunlarının da yapımcısı olan Insomniac Games, oyunlarında zaten oynanış mekanikleri açısından her zaman belli bir kaliteyi tutturmuştur. Ratchet and Clank Rift Apart'ta da sevimli ve renkli karakterleriyle adeta size bir Pixar animasyon film deneyimini oynayarak deneyimleme fırsatı sunuyor. Başka bir deyişle oyunu interaktif bir Pixar filmi olarak değerlendirebilirsiniz. Hikaye olarak çok fazla beklenti içine girmeden oynadığınızda gerçekten oynarken sizi çok eğlendirecek, diğer açık dünya oyunlarına göre oldukça farklılık gösteren tempolu oynanışı ile size güzel bir deneyim yaşatacak bir yapım. Serinin yeni oyununda Rivet ve Kit'ten oluşan yeni bir ikili de hikayemize dahil oluyor. Yeni hikayede baş düşmanımız Doktor Nefarious ile ilgili de bir takım sürprizlerle karşılaşıyoruz. Ben oyunun P C versiyonunu deneyimlemiştim. Fakat PlayStation platformuna ilk çıktığında oyunun fazla konuşulduğunu hatırlamıyorum. Aslında oyun kesinlikle popülerliği ve konuşulmayı hak eden bir oyun diyebiliriz. İlgi çekmemesinin sebebi belki de bir animasyon filmi gibi görünmesi, bu yüzden de bazı oyuncuların seriye karşı önyargılı olması olabilir. Günümüzde daha rekabetçi olan multiplayer oyunlara olan ilgi daha fazla, bu bir gerçek. Ve tek başına oynayabildiğiniz üç D oyunlar çok büyük stüdyoların yapımı değillerse çok fazla ilgi görmüyorlar. Bu da ayrı bir gerçek. Örneğin bir God of War, bir Witcher kadar oyuncuların merakla beklediği bir oyun olmuyor Ratchet and Clank gibi oyun serileri. Marvel'ın en sevilen karakteri Spider-Man bile oyun dünyasında bu örneğini verdiğim oyunlar kadar ilgi görmedi. Ama tabii ilgi görmeyen, oyun mekanikleri açısından kusursuz olan pek çok yapım da çok büyük reklam güçleri ve sponsorları olmadığı için kenarda köşede kalabiliyor. Sonuç olarak bu yine siz oyuncuların tercihine göre şekillenen bir durum. Dünyada bile bu şekilde bir bakış açısı varken oyun oynamanın artık neredeyse zengin işi olduğu ülkemizde elbette indie oyunlara çok fazla ilgi olmuyor. Bahsi geçen oyun her ne kadar bir üç A oyun olsa da buradaki genel sorun yine ülkemizdeki ekonomik durumun oyunların en arka plana atılmasına yol açması diyebiliriz. Çok fazla konuyu dağıtmadan genel olarak toparlarsak Ratchet and Clank Rift Apart eğer ekonomik anlamda imkanınız varsa kesinlikle parasını sonuna kadar hak eden bir oyun. Hiçbir sponsorluk anlaşmam olmadığını baştan belirteyim ama oyunu Steam oyunlarına biraz daha ucuza alabileceğiniz Eneba adlı web sitesinden aldım. Bunun gibi büyük yapımları siteden biraz daha uyguna alabilirsiniz. Videonun sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Lord Tolg'a abone olmayı, videomuza yorum yazmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.